Bayrak kaldırıldı. Start verildi ve birinci koşu başladı. iki numaralı Güz Sancısı üç dört boy kadar geç çıkış yaptı. Liderliği orta kulvardan gelen sekiz numaralı Mistral almaya çalışıyor. Hemen dışına beş numaralı Ruze atak yaptı. Bu safkanların iki boy kadar gerisinde iç kulvarda altı numaralı Kumraltay'ı izliyorum. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda dokuz numaralı Yaz Güzelim. Hemen dışında dört numaralı Mehir Abla var. iki boy kadar geride bin altı yüz metre start yeri geçilirken üç numaralı Kayede Sultan. Onun da iki boy kadar gerisinde bir numaralı İrem'im. İrem'imin üç boy kadar gerisinde iki numaralı Güz Sancısı sırasıyla safkanlar bin dört yüz metre start yerini geçmek üzere. Koşudaki lider sekiz numaralı Mistral, fark iki boy kadar. beş numaralı Ruze ikincilikte, üçüncülükte iç kulvarda altı numaralı Kumraltay bir boy kadar geride sekiz numara, dört numaralı Mehir Abla, on iki boy kadar gerisinde dokuz numaralı Yaz Güzelim, üç boy kadar geride izlediğim safkan üç numaralı Kayede Sultan, onun bir boy kadar gerisinde bir numaralı İrem'in bu safkanları takip ediyor. iki boy kadar geride son sırada yine iki numaralı Güz Sancısı sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçilmek üzere. sekiz numaralı Mistral koşunun temposunu belirliyor. Fark iki boy kadar. beş numaralı Ruze yine ikincilikte. Üçüncülükte iç kulvarda altı numaralı Kumraltay var. bir boy kadar geriye dört numaralı Mehir Abla geldi. Onun iki boy kadar gerisinde Yaz Güzelim. Bu safkanların üç boy kadar gerisinde Kayede Sultan iki boy kadar geride bir numaralı İrem'im yine son sırada iki numaralı Güz Sancısı şeklinde safkanlar son altı yüz metreye girmek üzere. sekiz numaralı Mistral koşunun liderliğini koruyor. Fark boyuna kadar düştü şimdi dışına. beş numaralı Ruze atak yaptı. Bu safkanların üç boy kadar gerisinde dört numaralı Mehir Abla var, hemen içinde altı numaralı Kumraltay sırasıyla viraj dönüldü. sekiz numaralı Mistral virajı yine bir boy farklı önde döndü. beş numaralı Ruze'nin daha geriden ortadan, dört numaralı Mehir Abla'nın, bir numaralı İrem'in en dış kulvardan dokuz numaralı Yaz Güzelim'in ataklarıyla kısraklar son üç yüz metreye girmek üzere. Sekiz numaralı Mistral liderliğini korumaya çalışıyor fakat dışından beş numaralı Ruze etkili geldi, liderliği aldı. İçeriden de bir numaralı İrem'in, en dış kulvardan da dokuz numaralı Yaz Güzelim'in atakları var. dört kısrak arasında birincilik mücadelesi var. sekiz numaralı Mistral tekrar liderliği aldı. İçeriden İrem'im, ortadan Ruze, en dış kulvardan Yaz Güzelim atak yapmaya çalışıyor. Direniyor sekiz numaralı Mistral ve koşuyu kazanıyor. dokuz numaralı Yaz Güzelim, beş numaralı Ruze ve bir numaralı İrem'im arasındaki ikincilik kararı varış hakemlerine kaldı. üç numaralı Kayede Sultan da yarıştan beşinci olarak ayrıldı. Günün ilk yarışını sekiz numaralı Mistral Kaan Can Gökçe ile kazandı.